Anna Seghers'in bin dokuz yüz kırk iki yılında kaleme aldığı romanından uyarlanan film iki bin on sekiz yılında beyazperdeye aktarıldı. Yazar Anna Seghers kitapta bir yazarın Nazi zulmünden kaçarak önce Fransa'ya, oradan da Meksika'ya uzanan serüvenini kişisel tecrübelerinden yola çıkarak kaleme almış. bin dokuz yüz kırk dört tarihli Transit romanı, Batı Almanya'da ancak yazılışından yirmi yıl sonra yayımlanmış. Eser, yazarın Meksika'ya doğru uzanan kurtuluş mücadelesinde birebir yaşadığı olayları serbest bir şekilde anlatan, kendini değil ama başka kahramanları sergileyen ünlü bir romandı. Transit'i serbest bir uyarlama şeklinde çekmeyi tercih eden ve esere biçimsel olarak yakın durmayan Christian Petzold, Baskıcı Zamanlarda Aşk adını verdiği üçlemesinin son filmi Transit'in senaryosunu da yine kendisi kaleme aldı. Petzold hakkında hep küçümseyici sözler duyduğu için Seghers'ın kötü bir edebiyatçı olduğunu zannettiğini söylüyor. Yönetmen Harun Farocki kendisine bu romanı tavsiye edene kadar hiç Seghers okumamış. Yönetmen Transit'i okuduktan sonra ise üçlemenin önceki iki filminde de bu romandan ilham almış.
Ça montre toujours où tu vas tirer.
Alman sinemasının önemli yönetmenlerinden biri olan Christian Petzold, filmde kendisine ait bir sinema dili yaratmış. Filmin geçtiği zaman bin dokuz yüz kırk dörtte yayınlanan romanınkiyle aynı, bin dokuz yüz kırk. Filmdeki karakterler romandaki repliklerine yakın bir dille konuşuyorlar.
Und da habe ich ihm geschrieben, dass er nach Marseille kommen soll und dass hier unsere Visa bereit liegen.
Petzold üçlemenin ilk filmi Barbara ile iki bin on iki yılında Berlin Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü almıştı.